Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Çok kolay bir ev baklavası, el açması. Bu tarifi sizlere de kesinlikle ilk defa yapacaksanız, mutfağa ilk defa giriyorsanız ve baklava açmayı yapmıyor, bilemiyorsanız kesinlikle bu tarifle yapacaksınız. Öncelikle hamurunu hazırladık, şerbetini ve e, arakat malzemelerini hazırlıyoruz. Cevizini, nişastasını, e, tereyağını eritiyoruz ayçiçek yağı ile ve kırk adet bezeye e, ayırıp yemek tabağı büyüklüğünde açıp aralarına e, bolca nişasta serpiştirip yarım saat kadar dolapta dinlendiriyoruz. Ve dinlenen hamuru açıyoruz. Ara katlarına e, ceviz serpiştirip dört e, kat olacak şekilde e, toplamda kırk kat dediğim gibi baklava elde ediyoruz. Ve e, kesiyoruz. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Isınmış olan fırına göndermeden evvel tereyağını döküyoruz ve e, nar gibi pişiriyoruz. beş dakika kızgın sıcaklığı geçtikten sonra şerbetiyle buluşturuyoruz. Sonuç budur. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.